Merhaba arkadaşlar. Bugün şut ve gol oynayacağım annemle birlikte. Yarı final yapacağız. Kazanan ise finalde babamla oynayacak. Oyun bir aile oyunu. Genellikle yirmi dakika sürüyor. beş yaş, beş yaş üstü. Ve işte oyun oyunumuz böyle. Tabii ki her oyunda olduğu gibi kuralları var. Bu oyunu biz bugün aldık. İlk oyunum. Çok heyecanlıyım. Oyunda ilk önce kurayla baş, başlanır. Ondan sonra taşlar yerleştirilir, yerleştirilir ve sırası gelen oyuncu böyle yaparak karşıya topu geçirmeye çalışır. Ve ta, karşıya topu geçirirsen tekrar atış, atış hakkın olur ama mesela diyelim ki böyle oldu. Karşıya geçiremedin, hemen rakipte rakip bir de orada işte birli ya da üçlü yerlerden atma puan da değiştiriyor. Böyle mesela durdu ama ta, tam topun yarısı geçmediği için gol sayılmıyor. Puanlar üç, mesela burada bir, burada üç. Şimdi birden deniyorum. bir daha kolay ve geçti bir. Şimdi o, o topla üçten deniyorum. üç olmadı. Bir de böyle deneyeyim üçü. Oldu. Bir de şuradan üç var. O girmedi. Toplam toplamda yedi. Burada da toplamda yedi. üç bir üç. Büyük büyük ihtimalle bu oyunun bir diziliş kuralı yok ama kurallarda en azından yazmıyor. Ama diziliş önemli. Bütün toplar karşıya geçtiğinde ya da oyuncunun elindeki karşıya geçen bütün toplar bitti ama rakibin yine bitmedi. Ama yine de bu puanlara bakıldığı için rakibin kazanma şansı olabilir. Mesela bu buradan bütün üçlerden gelen üç top ise buradan bütün birlerden gelen beş top geçtiyse bu taraf daha az atmasına rağmen kazanır. Şimdi oyuna geçiyoruz. <laughs> Annem bakalım bu kez atabilecek mi? Oy. Dur. Ah.
No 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 no. Hala tamamı geçmedi. Hala tamamı geçmedi. Hayır. Yes. Yes. Çok attım sayılmaz ama. Bu arada bunu hala geçirirsen bir sayılıyor. Ama anne bir sayılır bu.
Neden üçten geldi sen?
Hayır anne, o birden geldi. Bu. Neyse bilmiyorum. Bir ya da üç.
Kayıtlarda var, bakarız.
Tamam. Annem yedi, ben altıyım.
Ah!
Annem oyunu çözdü. On yedi. No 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 no. Yes.
Ya!
Yes, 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 yes.
Çok hızlı gidiyor ya. Sekiz yedi.
Ortadan atarsan daha kolay oluyor. Olmaz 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 olmaz. Yes. Hadi toprak, hadi toprak, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi hadi. Hayır. Olmaz. Çok iyi. Hadi bir geçsin. Çok kötü attım. Olmaz. Yes. Hadi geç artık, geç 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 geç. Hayır. Yes. Yes. Yeniyorum. Finaldeyim bebeğim. Finaldeyim. Finalde babamla oynayacağım. Videoma like atmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.